Herkese selam gençler. Bugünkü konumuz karmaşık sayılar. Karmaşık sayılardan her sene AYT kısmında bir tane soru geliyor. Ama bir tane deyip geçmeyin, bir soru bir sorudur. Başlıyorum o zaman. Karmaşık sayılar nedir? Bir tanımını yapalım önce. Delta sıfırdan küçükken ne demiştik? Reel sayılarda çözüm kümesi yok demiştik. İşte delta sıfırdan küçükken denklemlerin reel sayılarda kökü yoktur. Ve bu denklemlerin köklerinin bulunabilmesi için reel sayılardan daha geniş bir sayı kümesine ihtiyaç duyulmuş. Sadece reel sayılar bize yeterli gelmiyor artık. Yani bizim bugüne kadar bildiğimiz en geniş sayı kümesi reel sayılardır tezimiz çürümüş oluyor. Çünkü en geniş sayı kümemiz karmaşık sayılardır. Karmaşık sayılar reel sayıları da içine alan bir sayı kümesidir. Nereden biliyoruz onu? Hemen gösterelim bakın. Şimdi x kare artı 1 sıfıra eşitse artı 1'i karşıya attığım zaman x kare eksi 1'e eşit oldu mu? Peki karesi eksiye eşit olan bir reel sayı var mı? Hayır, yok. İşte burada devreye karmaşık sayılar giriyor. Karesi eksi 1'e eşit olan sayıya i sayısı diyoruz. İ'den sonra karmaşık sayının tanımına geçeceğim. İ sayısının kuvvetleri var. Bakın i kare eksi 1 ise her tarafın karekökünü aldığımız zaman i de kök eksi 1'e eşit olur. Bu çok önemli. İ kare eksi 1'e eşit. İ'nin kuvvetlerine bakalım. Her sayının sıfırıncı kuvveti zaten 1'di. Bunu biliyoruz. O zaman i üzeri 1 i'ye eşit. İ kare az önce yazdık eksi 1'e eşit. İ küp, bakın i küpü i kare çarpı i diye yazarsam i kare de eksi 1 değil miydi? Eksi 1 çarpı i olur. Bu da ne yaptı? Eksi i. İ üzeri 4. İ üzeri 4'ü de i küp çarpı i diye yazarsam i küpü ne bulmuştum? Eksi i. Eksi i çarpı i'den eksi i kare yapar. İ kare de neye eşitti? Eksi 1'e eşitti. Önünde de eksi var. Artı 1 oldu. Devam ediyorum. İ üzeri 5. Bunu i üzeri 4 çarpı i diye yazabilirim. İ üzeri 4'ü ne bulmuştuk? 1. 1 çarpı i'den i olmuş oldu. İ üzeri 6'ya geldim. Bunu i üzeri 5 çarpı i diye yazarım. İ üzeri 5'i i bulmuştum. İ çarpı i oldu burası. Bu da i kare olur. İ kare de eksi 1'e eşitti. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Bakın i üzeri 1 i, i kare eksi 1, i üzeri 5 i, i üzeri 6 eksi 1. Yani ne oldu? Başa döndü. Evet, bakın 4'te 1 tekrar eder. Şu sıfırıncı kuvveti görmüyorum. Çünkü zaten her sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. İ'nin kuvvetleri 4'te 1 tekrar eder. Mod 4'e göre tekrar ediyor. İ üzeri 1 i, i kare eksi 1, i küp eksi i, i üzeri 4 artı 1. O zaman i üzeri 5 ne yapıyorum? 4'te 1 tekrar ediyorsa 5'i 4'e bölüyorum. Kalanı alıyorum. 5'i 4'e böldüm. Kalan 1. İ üzeri 1'den bakın i yaptı. İ üzeri 6, 6'yı 4'e böl. Kalan 2. İ kare bakın eksi 1'e eşit oldu. İ üzeri 7. 7'yi 4'e bölün.
1 kere 4 4. Kalan 3. O zaman i üzeri 7 de i küpe eşit olacak. O da eksi i yapacak. Tamam mıdır? Mantığımız bu şekilde. 4'te 1 tekrar ettiği için üstündeki sayı neyse i'nin kuvveti, bu sayıyı 4'e bölüp kalanı alıyoruz. İ üzeri 8. 8'i 4'e böldüm. 2 kere 4 8. Kalan 0. İ üzeri 0'dan. Bu da 1 olmuş oldu. 49'u yapalım hadi. İ üzeri 49. 49'u 4'e böleceğiz. Kaç kere var? 12, 48, kalan 1 mi? O zaman bu i üzeri 1'e eşitmiş. Yani i. İ üzeri 123. 123'ü 4'e böldüm. Kaç kere var? 30 mu? 120. Kalan 3. O zaman bu da i küpe eşit. İ küp de neydi? Eksi i. Unutmuyoruz. Tekrar yazalım şöyle. Bunu eliniz alışana kadar sürekli yazın. İ üzeri 1 i. İ kare eksi 1. İ küp eksi i. İ üzeri 4 1. Bu 4 kuvvet çok önemli. Evet. Geldik sorulara. O zaman 4'te 1 tekrar ediyorsa tek yapmam gereken verilen kuvvetleri 4'e bölüp kalanı almak. İ üzeri 43. 43'ü 4'e böldüm. 10 kere 40 kalan 3. O zaman i üzeri 43 i küpe eşit. Artı i üzeri 13 demiş. 13'ü 4'e böldüm. 3 kere 4 12 kalan 1. O zaman bu da i üzeri 1'e eşit. Bölü i üzeri 40. 40'ı 4'e böldüm. 10 kere var. Kalan 0. O zaman bu da i üzeri 0'a eşit. İ küp eksi i'di. İ üzeri 1 artı i'di. İ üzeri 0 1'di. Eksi i artı i'den cevabı 0 bulmuş olduk. Bir diğer sorum i üzeri 8m artı 7 artı i üzeri 24m artı 1. Şimdi bakın. Üslü sayılarda bu şu toplam durumunda değil mi? Bunu çarpım durumuna dönüştürebilir miyim? Yani bunu i üzeri 8m çarpı i üzeri 7 artı i üzeri 24m çarpı i üzeri 1 diye yazabiliyor muyum? Evet. Buradaki 8m ile 24m'de m'i bilmeme gerek yok. Ama başındaki katsayılar 8 ve 24 olduğu için, yani 8 ve 24 4'ün bir katı değil mi? O zaman m ne olursa olsun, 1 de olsa m, 2 de olsa, 3 de olsa şurası hep 4'ün bir katı gelecek. Kuvvet. Kuvvet 4'ün katı olduğu için de 4'e böldüğüm zaman bu sayı kalan her zaman 0 olur. Yani bu ikisi de i üzeri 0'a eşit olacak. O da neydi zaten? 1'di. Yani buralar 1. O zaman geriye benim tek incelemem gereken i üzeri 7 ile i üzeri 1 kaldı. İ üzeri 7. 7'yi 4'e bölün. 1 kere 4 4. Kalan 3. O zaman i üzeri 7 i küpmüş. Artı i üzeri 1 de i'di. İ küp neye eşit? Eksi i'ye. Artı i de yanında var. Topladığımızda 0 oldu. Bu kadar basit.
İ üzeri eksi 2 ile i üzeri eksi 4'ün toplamını soruyor. Bakın biz i'nin kuvvetlerine bakarken pozitif kuvvetlerine bakıyorduk. İ üzeri 1, i üzeri 2, i üzeri 3, i üzeri 4 diye. Ama negatif kuvvet olursa ne yapıyorum? İlk önce bu kuvveti pozitife çeviririm. Nasıl çeviririm? Bu i üzeri eksi 2'yi paydaya getirebilir miyim? 1 bölü i kare diye yazarsam herhangi bir sorun yok herhalde. Evet. İ üzeri eksi 4'ü de 1 bölü i üzeri 4 diye yazarız. Neydi i kare? Eksi 1 mi? 1 bölü eksi 1 artı i üzeri 4 neydi? 1'di. 1 bölü 1. 1 bölü eksi 1'den eksi 1. 1 bölü 1'den 1. Cevap 0 oldu. Hep de cevaplar 0 oldu. Şimdi geldik. Köklü sayıların içi negatif olursa ne yapıyoruz? Ne diyorduk biz? Kökün içi negatif olamaz. Kökün içi negatif olursa bu sayı reel sayı olamaz. Evet, şu anda bu sayılar reel sayı değil. Ama biz artık neyi biliyoruz? Karmaşık sayı diye bir şeyi biliyoruz, değil mi? O zaman kökün içi negatifse bu sayılar karmaşık sayılardır. Nasıl çıkartırım bu kök eksi 36'yı? Şöyle yazabilir miyim? Kök 36 çarpı kök eksi 1. Değil mi? Yazılabilir. Kök 36 dışarıya 6 diye çıkıyor. Kök eksi 1 neydi? Hatırlayın bakalım. İ kare eksi 1 ise her tarafın kare kökünü alıyorduk. İ de buradan kök eksi 1 olmuyor muydu? O zaman şuradaki kök eksi 1 gördüğüm yere i yazarım. Cevap 6i olur. Aynı şeyi bunun için de yapıyorum. Kök eksi 4. Bunu kök 4 çarpı kök eksi 1 diye yazarım. Artı kök eksi 9'u kök 9 çarpı kök eksi 1 diye yazdım. Kök 4 nasıl çıkıyor dışarıya? 2. Kök eksi 1 i'ydi. 2i oldu burası. Artı kök 9 nasıl çıkıyor dışarıya? 3. Kök eksi 1 i'ydi. 3i oldu. 2i 3i daha 5i deriz. Yani ne yapıyoruz bakın. Şu eksiği görmeyin. Kök 4 dışarıya nasıl çıkar? 2 diye çıkar değil mi? Eksiden dolayı yanına i'yi getiriyorum. 2i diyorum. Eksiği görmüyorum. Normal çıkartıyorum kök dışına. Ondan sonra i'sini getiriyorum. Mesela kök eksi 3. Eksiği görmeyin. Bu kök 3'tür değil mi? Eksiden dolayı yanına i getirdim. Çarpı kök eksi 27. Eksiği görmeyin. Kök 27 dışarıya nasıl çıkar? 9 çarpı 3'ten 3 kök 3. Çarpı eksiden dolayı i geldi yanına. Çarpın o zaman 3 kök 3 çarpı kök 3'ten 9 yapar. Bakın şöyle çarpıyorum. 3 kök 3 çarpı kök 3. 3 çarpı kök 3 çarpı kök 3 kök 9. O da dışarıya 3 diye çıkar. 3 çarpı 3'ten 9 oldu. Geriye ne kaldı? İ çarpı i'den i kare. İ kare de eksi 1'e eşitti. O zaman burası da eksi 9 oldu cevap. Bu kadar.
Bir diğer sorum x kare eksi 2x artı 2 denkleminin çözüm kümesini bulun diyor. Şimdi çarpanlarına ayrılmıyor bu ifade. Değil mi? Evet. O zaman ne yapıyorduk çarpanlarına ayrılmıyorsa? Hemen aklımıza bir şey geliyordu. Delta. Delta'nın formülü b kare eksi 4ac. Bu denklemin ABC'si ne? Hemen onu bir köşeye yazalım. A'sı 1, x karenin katsayısı. B'si eksi 2, x'in katsayısı. C'si 2. Yerleştiriyorum. Eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 2'den 4 eksi 8'den delta'yı eksi 4 bulduk değil mi? Normalde ne diyorduk? Eksi 4 sıfırdan küçükken reel kökü yok ama karmaşık kökü var. Artık karmaşık sayıları biliyoruz çünkü. Nereden buluyorum peki bu karmaşık kökleri? Aynı delta sıfırdan büyüktür de kullandığım gibi. İki tane kökümüz vardı. Hani neydi bunlar? Eksi b artı kök delta bölü 2a, eksi b eksi kök delta bölü 2a formülünden buluyorduk. Yine bu formülleri kullanacağız. Yazalım yerine. Bu denklemin b'si eksi 2. Eksi de formülde var. Artı 2. Artı delta'yı kök eksi 4, eksi 4 bulmuştuk. Yerine yazdım kök eksi 4 bölü a'sı 1'de 2 çarpı 1'den 2. Kök eksi 4 dışarıya nasıl çıkıyordu? 2i diye. Evet. O zaman burası da 2 artı 2i bölü 2 oldu. Her birini 2'ye bölersem 1 artı i'miş birinci köküm. O zaman diğeri ne olacak? Ortadaki eksilisiydi. Yani 2 eksi kök eksi 4 bölü 2'den. Bu da 2 eksi 2i bölü 2'den 1 eksi i olmuş olur diğer kökümüzde. Z eşittir. Evet, geldik şimdi karmaşık sayının tanımına. Karmaşık sayıları küçük z harfiyle gösteriyoruz. Bu benim z'm olduğu için ortasında çizgi var. Normalde şöyle bir z. Z, A artı BI şeklindeki ifadelere diyor. Karmaşık sayı denir. Karmaşık sayılar kümesi şöyle yuvarlak bir C, ortasında bir çizgi var. Karmaşık sayıların sembolü bu. Mesela reel sayıların sembolü neydi? Büyük R harfiydi. Karmaşık sayıların sembolü de bu. O zaman buradaki A artı B'nin tanımını yapalım. A artı B'deki A reel kısımdır. B'nin B'si de yani i'nin katsayısına da imajiner ya da sanal kısım deriz. Reel kısmı RZ diye gösteriyorum. İmajiner kısmı İMZ diye gösteriyorum. Çok basit. 4 artı 7i'nin reel ve sanal kısmını söyleyin diyor. İ'li kısım sanal, i'siz kısım reel. İ'siz kısım 4, reel kısmı 4. İ'li kısım katsayısını alıyorum sadece. 7i'nin katsayısı 7. Bu. 5 eksi 8i'nin reel kısmı 5. Sanal kısmı eksi 8. Eksi 4 artı i'nin reel kısmı eksi 4. Sanal kısmı bakın i'nin katsayısı 1.
Z4 eşittir 5'miş. 5'in reel kısmı 5. Sanal kısmı var mı? Bakın i'li kısım yok değil mi soruda? O zaman 0. 6i'nin reel kısmı. Reel kısmı yok ki, i'siz kısım yok. 0. Ama sanal kısmı i'nin katsayısı 6. Bu kadar basit. İki karmaşık sayının eşitliği. İki tane karmaşık sayı birbirine eşitse reeller reele, sanallar sanala eşittir. Bu kadar. Yani Z1'in reel kısmı Z2'nin reel kısmına eşit. Z1'in sanal kısmı Z2'nin sanal kısmına eşit. Böyle yaparız. Yani 2x eksi y eşittir 3 artı x'e. Eksi 6 eşittir y eksi 2'ye. Y'yi buradan kaç bulurum? Artı 2 olarak geçirirsem y buradan eksi 4. Y'yi yerine yazarım. 2x eksi eksi 4'ten artı 4 eşittir 3 artı x. X karşıya geçti. 4 buraya geldi. X'i de eksi 1 bulmuş olduk. X artı y'yi soruyor. Eksi 1 eksi eksi 1 eksi 4 daha eksi 5 yapar cevabımız. Bir diğer sorum Z1 10 artı A artı B i'ymiş. Z2 de A artı 2B eksi 2'ymiş. Z1 Z2 eşitse diyor. İki tane karmaşık sayı birbirine eşit. O zaman reeller reele, sanallar sanala eşit. Yani 10 eşittir A artı 2B'ye. Bir de buradan A artı B eşittir işaretiyle beraber eksi 2'ye. İ'nin katsayısını alıyorum gençler. İ'yi almıyorsunuz bakın. AB ikilisini soruyordu. Hemen aşağıdaki denklemi eksiyle çarpıp toplarsam A'lar birbirini götürür. Buradan eksi B, 2B'den B'yi çıkarırsam B kalır. Eksi ile eksinin çarpımından B'yi 12 bulmuş oldum. B 12 ise herhangi bir denklemi kullanırım. Yerine yazarım. Eksi 2 eşittir A artı 12'den 12'yi karşıya attım. A'yı da buradan eksi 14 bulmuş oldum. AB ikilisini de eksi 14,12 diye gösteririz. Karmaşık sayılarda 4 işlem: toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapacağız. Şimdi önce toplama çıkarmayı aradan çıkaralım. Toplama çıkarma. İki tane karmaşık sayı toplanıp çıkarılırken reeller kendi arasında, sanallar kendi arasında toplanıp çıkarılır. O kadar. Yani iyilileri kendi arasında, normal sayıları kendi arasında toplayıp çıkartıyorum. Z1 sayısı eksi 5 artı 10i. Z2 sayısı eksi 2 eksi 4i. Z1 ile Z2'nin toplamını soruyor. Toplayın. Eksi 5 eksi 2 daha eksi 7. Artı 10i eksi 4i daha artı 6i. Bu kadar. Çıkartıyorum şimdi. Eksi 5 artı 10i'den. Bakın çıkartmaya dikkat edin. İşlem hatası yapmayın. Z2'yi çıkarıyorsunuz. Yani Z2'nin tamamını eksiyle çarpmış oluyorsunuz. O zaman çarparsam burayı eksi 2 eksi 4i şöyle yazarım. Dağıtın bu eksiyi içeriye. Eksi 5 artı 10i Artı 2 artı 4i. Düzenliyorum. Eksi 5 artı 2 daha eksi 3. 10i 4i daha 14i. Bu kadar. Peki çarpmada da böyle mi hocam? Hayır değil. Çarpmada bildiğiniz dağılma özelliğini kullanıyoruz. Yani tüm sayılar birbiriyle çarpılıyor. 2 eksi 3i ile 4 artı 5i'yi çarpalım mesela. Ne yapıyorum? Tek tek. 2'yi hem 4'e hem 5i'ye dağıtacağım. Eksi 3i'yi hem 4'e hem 5i'ye dağıtacağım. O zaman 2 çarpı 4'ten 8. 2 çarpı 5i'den 10i. Eksi 3i çarpı 4'ten eksi 12i. Eksi 3i çarpı 5i'den eksi 15 i kare. İ ile i'nin çarpımı i kare. İ kare neydi? Eksi 1'di. O zaman eksi 15 ile eksi 1'in çarpımından burası artı 15 yaptı. 15, 8 de buradan 23. 10i'den 12i'yi çıkardım. Eksi 2i oldu. Yani cevabım 23 eksi 2'ymiş. Bir diğerini çarpıyorum. 3 eksi 4i ile 2 artı 5i'nin çarpımı. Yine aynı işlem. 3'ü dağıttım. Eksi 4i'yi dağıttım. 3 çarpı 2'den 6. 3 çarpı 5i'den 15i. Eksi 4i çarpı 2'den eksi 8i. Eksi 4i çarpı 5i'den eksi 20 i kare yapar. İ kare eksi 1'de eksi 20 ile eksi 1'in çarpımından artı 20. 6 da buradan 26. 15i'den 8i'yi çıkarırsam 26 artı 7i bulurum cevabı. Karmaşık sayının eşleniği. Köklü sayıları hatırlayın. Eşlenik ne demekti eşlenik? Tam işaret farklılığı değil mi? Mesela 1 bölü kök 3'ün eşleniğini alırken amacım nedir? Paydayı kökten kurtarmaktır. Yani ne yaparım bunu? Eksi kök 3 ile genişletirim. O zaman burada da mantık aynı. Yani z eşittir a artı b i sayısının eşleniği diyorsa sanal kısmın işareti değişiyor sadece. Artı ise eksi oluyor, eksi ise artı oluyor. Bir de z'nin üzerine bir çizgi yazarak gösteriyoruz eşleniği. Mesela 2 artı 7i'nin eşleniği. Sadece sanal kısmın işareti değişiyor. 2 eksi 7i. Eksi 1 eksi 4i'nin eşleniği. Bakın r ile dokunmuyorum. Eksi 4i'nin işaretini değiştirdim. Artı 4i. 5i'nin eşleniği. Eksi 5i. İ'li kısmın işareti değişiyor. Z eşittir 4. 4'ün sanal kısmı yok. O zaman değiştirebileceğim bir şey de yok. Eşleniği de yine kendisidir diyorum. Şimdi geldik bölmeye. Bölmeden önce neden eşleniği gördük? Çünkü bölmede paydada i'ler olduğu zaman eşlenik almam gerekecek. Evet. Eşlenik almamın amacı da paydayı i'den kurtarmak. 3 eksi i bölü 1 artı i. Bu ifadenin sonucunu istiyor bizden. Ne yapacağız? 1 artı i'nin eşleniğiyle genişleteceğiz. Tam tersi 1 eksi i. O zaman hem payı hem paydayı çarparsam 3 eksi i çarpı 1 eksi i bölü aşağıda da 1 artı i çarpı 1 eksi i. Bildiğimiz çarpma işlemi tek tek dağıtıyoruz. Dağıttım. 3 çarpı 1'den 3, 3 çarpı eksi i'den eksi 3i, eksi i'yi dağıtıyorum. Eksi i, eksi i ile eksi i'nin çarpımı artı i kare.
Bölü aşağıya geldim 1 çarpı 1'den 1, 1 çarpı eksi i'den eksi i, i çarpı 1'den artı i, i çarpı eksi i'den eksi i kare yaptı. Düzenlersek i kareler eksi 1'de 3 eksi 1'den 2, eksi 3i eksi i daha eksi 4i bölü. Şurası eksi 1, önünde de eksi var, artı 1 yapar. 1 de burada 2. Eksi i artı i bakın gitti. O zaman 2 eksi 4i bölü 2. Her birini 2'ye bölebilirim. 1 eksi 2'yi bulurum cevabı. Paydası bakın 1 oldu. Gizli bir 1'i var onun. Hemen yapalım bu soruları. Elimiz alışsın. 1 artı i bölü 1 eksi i artı 2 bölü i artı 1, 1 bölü 1 artı i. Hemen paydaların eşleniğini alıyorum. 1 eksi i'nin eşleniği 1 artı i. İ'nin eşleniği eksi i. 1 artı i'nin eşleniği 1 eksi i. 1 artı i ile 1 artı i'yi çarparsam bakın burası 1 artı i'nin karesi yapıyor. Tam kare açılımı. 2 ile eksi i'yi çarptım. Eksi 2i. 1 eksi ile 1'i çarptım. 1 eksi i. Bunun paydası ne olur? 1 artı ile 1 eksi i'nin çarpımı. Az önce çarpmıştık. 2 bulmuştuk. Eksi ile i'nin çarpımından eksi i kare yapar. Buradan da 1 artı ile 1 eksi i'nin çarpımı 2 idi. Aralardaki işlemi de yazdım. 1 artı i'nin karesini açıyorum. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi bölü 2. Eksi i kare eksi 1. Önünde de eksi var, artı 1. Eksi 2i bölü 1'den eksi 2i olur bu da. Burası da 1 eksi i bölü 2. Düzenliyorum. Bakın i kare eksi 1 değil mi? O zaman bu eksi 1 ile bu artı 1 birbirini götürdü. 2i bölü i'den i kaldı. Eksi 2i de buradan. Artı 1 eksi i bölü 2 de buradan. İ'den eksi 2i'yi çıkarırsam eksi i kalır. Artı 1 eksi i bölü 2. Nasıl toplarım burayı? Bununla bunu çarpacağım. Sonra buraya ekleyeceğim. Yani eksi 2 artı 1 eksi i bölü 2. Düzenlersem 1 eksi 3i bölü 2'ymiş cevabımız. Bir diğer sorum 1 bölü 1 eksi 2 bölü 1 eksi i. En alttan başlıyoruz. Birden bu ifadeyi çıkartırsam çarpın. 1 eksi i ile 1'i çarptım. 1 eksi i eksi 2 bölü 1 eksi i. 1'den 2'yi çıkardım. Eksi 1 eksi i bölü 1 eksi i. Payda da bu var şu anda. Yukarıda ne var? 1 var. O zaman ne yapıyorduk? Birinciyi olduğu gibi yazarım. İkinciyi ters çevirip çarparım. Bunu ters çevirip çarparsam 1 eksi i bölü eksi 1 eksi i olur cevap. Peki payda da i var, ne yapacağız? Hemen eşlenik alacağız. Bunun eşleniği eksi 1 artı i'dir. Çarpıyorum o zaman hem payı hem paydayı. 1 eksi i ile eksi 1 artı i'yi çarparsanız tek tek dağıtın. 1 çarpı eksi 1 eksi 1. 1 çarpı i i. Eksi i çarpı eksi 1'den artı i. Eksi i çarpı i'den eksi i kare. Bölü geldim paydaya. Aynı işlemi aşağıda da yapıyorum. Eksi 1 çarpı eksi 1 artı 1. Eksi 1 çarpı i eksi i. Eksi i çarpı eksi 1 artı i. Eksi i çarpı i'den eksi i kare. Düzenleyelim.
İ kareler eksi 1'di. Bakın bu eksi 1. Önünde de eksi var, artı 1. Eksi 1 de burada gitti o zaman bunlar. İ, i daha 2i bölü. Eksi i artı i birbirini götürdü. İ kare eksi 1 önünde de eksi var, artı 1. 1 de burada var 2. 2i bölü i 2'den cevabı i bulmuş oluruz. Neredeydi? Sayfa atlamışım, pardon. Şimdi ister tam kare açılımından yapın, isterseniz ezberleyin, isterseniz de tek tek çarparak, dağıtarak çarpın. 1 artı i'nin karesi tam kare açılımından birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. İ kare ile 1 birbirini götürecek çünkü bu eksi 1. Cevap her zaman 2'yi olur. Ezberlerseniz sorularda kolaylık sağlar size. 1 eksi i'nin karesi de bunun aynısı, sadece ortalısı eksilisi, yani 1 eksi 2i artı i kare. İ kare eksi 1 bunlar gider. Cevap eksi 2i olur. 1 artı ile 1 eksi i'nin çarpımı da bakın az önce çarpmıştık bunu. Neydi? Cevap 2 idi. Nereden geliyor aslında bu 2? Bunlar birbirinin eşleniği değil mi? O zaman birbirlerinin eşleniği ise birbirlerinin katsayılarının kareleri toplamına eşit. Yani 1'in karesi artı i'nin katsayısı ne? İster buradan alın ister buradan 1. 1'in karesi. O da bakın 2 yapmış oldu. O zaman eşlenik görüyorsam hemen katsayılarının kareleri toplamını alıyorum. Mesela 2 artı i ile 2 eksi i çarpımı uzun uzun çarpmanıza gerek yok. Katsayıları neler? 2 ve i'nin katsayısı 1. O zaman 2'nin karesi artı 1'in karesinden cevabı 5 bulursunuz. 3 eksi 4 ile 3 artı 4i'nin çarpımı. Katsayılar ne? 3 ve 4 değil mi? 3'ün karesi artı 4'ün karesi. 9 artı 16'dan 25 buluruz. Bu kadar. 1 artı i üzeri 10, 1 eksi i üzeri 10. Bu işlemin sonucunu istiyor. Bakın sakın 4'e bölüp kalan falan almayın. O sadece i'nin kuvvetlerinde geçerli. Ama 1 artı i, 3 eksi i, 5 eksi i gibi ifadeler varsa öyle bir şey yapmıyorum sakın. Ne yapacağım peki burada? Burada bildiğim tek şey şu. Ben 1 artı i'nin karesini biliyorum. O zaman 10. kuvvetini de şöyle yazarım. 1 artı i'nin karesinin 5. kuvveti. Yani üstün üstünden gittim. Aynı şeyi bunun için de yaparım. 1 eksi i'nin karesi üzeri 5. Neydi 1 artı i'nin karesi? 2. Burası 2 üzeri 5 oldu. 1 eksi i'nin karesi neydi? Eksi 2 idi. Eksi 2 üzeri 5. 2i'nin 5. kuvveti 32 i üzeri 5. Bu da eksili bir sayının tek kuvveti eksidir. Eksi 32 i üzeri 5. Bunlar birbirini götürdü. Cevabı 0 bulduk. 1 artı i bölü 1 eksi i'nin 100. kuvveti ifadesinin eşiti nedir diyor. Hemen ne yapıyorum? Bu 100. kuvveti şöyle yazabilirim. 1 artı i'nin karesi bölü 1 eksi i'nin karesinin 50. kuvveti diye. 1 artı i'nin karesi 2, 2i'nin 50. kuvveti. 1 eksi i'nin karesi eksi 2, eksi 2'nin 50. kuvveti. Çift kuvvet olduğu için bu da aynıdır. Yani 2i üzeri 50 Bu da artı 2i üzeri 50 olur. Çift kuvvet artıya dönüşüyor. O zaman aynı sayıların birbirine bölümü cevabı 1 buluruz. Eksi 2 artı 4i'nin çarpmaya göre tersini bulun diyor. Bulalım. Bir sayının çarpmaya göre tersi nedir? Bölmedir değil mi? O zaman bunun tam tersi, yani çarpmaya göre tersi 1 bölü eksi 2 artı 4i'dir. Ne yapacağım şimdi? Payda da i olmaz. Hemen eşleniğini alırım. Eksi 2 eksi 4 ile genişleteceğim. Çarparsam eksi 2 eksi 4i bölü, bakın birbirinin eşleniği. Ne yapıyorum o zaman? Katsayılarının kareleri toplamı. Eksi 2'nin karesi artı 4'ün karesi. Bu da eksi 2 eksi 4i bölü 4, 16 daha 20 yapar. Sadeleştirebilirsiniz. Her birini 2'ye bölün. Eksi 1 eksi 2'yi bölü 10 buluruz cevabı. Son sayfam z artı 2 z'nin eşleniği eşittir 9 artı 4i olduğuna göre diyor. Z sayısını bulun. Bulalım. Bizim z sayımız neydi? Hemen tanımlıyoruz. Z eşittir a artı bi değil miydi her zaman? O zaman z'nin eşleniği nedir? A eksi bi'dir. Gelin yerine yazın. A artı bi artı 2 çarpı a eksi bi eşittir 9 artı 4i'ye. Bu 2'yi içeriye dağıtırım. A artı bi artı 2a eksi 2bi eşittir 9 artı 4i'ye. Düzenlersem a 2a daha 3a artı bi eksi 2bi daha eksi bi eşittir 9 artı 4i'ye. İki tane karmaşık sayının birbirine eşitliği ne diyorum? Reeller reele, sanallar sanala. Yani 3a 9'a eşit, eksi b 4'e eşit. B'si eksi 4, a'sı da 3'müş. Z sayısını soruyor bize. A artı b'ydi. O zaman z de buradan 3. B'yi eksi 4 bulduk. Eksi 4i oldu. Bu kadar. Z kare eksi z artı 1 0 olduğuna göre z üzeri 24 nedir? Bakın bu çok özel bir soru. Zor sorulardan biri. Zaten karmaşık sayılarda aşırı zor sorular gelmiyor. Rahat olun. Şimdi küp açılımını hatırlayacağız hemen. A küp artı B küpün açılımı. Bu A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare değil miydi? Ben bunu şuna çevirirsem Z küp artı 1'in küpünün açılımını yapacağım. Z artı 1 çarpı Z kare eksi 2'sinin çarpımı artı 1. Bakın z kare eksi z artı 1 burada var. O zaman ben her tarafı z artı 1 ile çarparsam z küp artı 1'in açılımını elde ediyormuşum. Küp açılımı. Her tarafı z artı 1 ile çarpıyorum. Sıfırla neyi çarparsam çarpayım burası zaten 0. Ama burası ne oldu bakın küp açılımından z küp Artı 1'in küpünün açılımı oldu. 1'in küpü 1'dir. Karşıya atın. O zaman z küp gördüğümüz yere eksi 1 yazabiliyor muymuşuz? Evet. O zaman gelin z üzeri 24'ü de z küpe benzetin. Z küpün 8. kuvveti diye yazarım üstün üstünden. Z küpü de eksi 1 bulmuştum. Eksi 1'in 8. kuvvetinden artı 1 bulmuş oluruz cevabı. Karmaşık sayılar burada sona erdi arkadaşlar. Dediğim gibi AYT kısmında bir tane soru geliyor. Çok aşırı zor olmuyor. Ama bir soru bir sorudur. Bu kadar kolay soruyu kaçırmayın. İyi çalışın. Başarılar.